Hocam, Diyarbakır Eğil'de peygamberler mezarlarının olduğu yerden selam ediyorum. Bir sorum olacak. Buraya kadar geldik. Dua ederken de Cenab-ı Allah şefaatlerine mazhar eylesin dedik. Şefaatle ilgili ayet ve hadislerden açıklayarak dindeki yerini açıklayabilir misiniz hocam? Açıklarsanız mutlu olurum. Selam ediyorum.
Teşekkür ederim. Daha önce e, Kur'an ve Sünnet programında yarım saat kadar uzun bir süreçte şefaatle ilgili hem ayetleri hem hadisleri hem mezheplerin görüşlerini aktardım. O konudaki videomu <laughs> bulursanız uzun uzun orada var. Ama özeti söyleyeyim. Şefaatle ilgili e, kimsenin kimseye faydası olmayacak, şefaati olmayacakla ilgili ayetlere bakınız. O ayetlerin bir önüne bakınız. Bağlamından koparmadan. Hepsi hemen hemen müşriklerin bizim putlarımız bizim yanımızda Allah'ın katında şefaatçi olacaklar sözlerine verilen cevaptır o. Yani sizin putlarınız size şefaatçi olmayacaklar. Allah'ın izni olmadan nasıl öyle bir şey olabilir? Efendim, bütün şefaat Allah'a aittir. Şefaat yetkisi Allah'a aittir. Çünkü diğer bazı ayetlerde Allah'ın kendisinden razı olduğu kişiler şefaat edecektir diyor. Ve yine meleklerin şefaatinden bahsediliyor. Diğer ayetlerde onun iznine bağlı olarak şefaatin olacağı ifade ediliyor. Bu nedenle de ehl-i sünnet uleması, dört mezhebin alimi, alimleri şefaatle ilgili hadisler var Buhari'de ve Müslim'de. E, mezhep alimlerin hepsi şefaatin hak olduğunu, bunun inkarı mümkün olmadığını ifade ediyorlar. Ama burada problem şu, şefaati peygamberler Allah'a rağmen mi yapıyor? Haşa. Hiçbir aklı başında Müslüman, imanlı hiç kimse böyle bir iddiada bulunmaz. Yani Allah'a rağmen şefaat olacak. Hayır, Allah izin verir, şefaat olur. Peki ee, şefaat niçin Allah kuluna itibar ediyor? Dünya hayatında da siz bunu kullanmıyor musunuz? Diyelim ki bir, birinin görevi, hizmetinde bulunacaksınız. Adam sizi tanımıyor. Birini araya koyuyorsunuz. Beni ona tanıt ki e, bana güvensin en azından. Yani dünya hayatında da bu tür tevessül veya vesileler veya şefaatler mevcuttur. Önemli olan doğru yerde doğru şekilde onu kullandığınızda bir problem söz konusu değildir. Yine hadislerde işte mağaraya sığınan üç kişinin hikayesi var biliyorsunuz. Mağara kapısı kapanıyor, çıkamıyorlar. Koca bir taş kaya mağarayı kapatıyor. Onlar orada ölecekler. Her biri Allah için yaptıkları iyi şeyleri söylüyorlar. Ve ya Rabbi eğer bu E, söylediğim şey e, senin huzurunda kıymetliyse bizi buradan kurtar diyor ve taş oradan çıkıyor. Taş ayrılıyor, onlar çıkıyorlar oradan. Yani iyi ameller bile şefaatçi olabiliyor. Peygamberler de şefaatçi olacaklardır. Ancak e, dine uzak olan bazı düşünceler, felsefi bazı akımlar, e, İslam alemine girmiş olan bazı işte mutezile ve benzeri şeyler, onların bakış tarzları farklıdır.